Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün yeni bir değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Mimarımız İlknur Hanım'ın tasarlamış olduğu projeyi ofisteki arkadaşlarımızla beraber değerlendireceğiz. Ardından da kendisinden projeyle ilgili en son cevaplar alacağız. Her zaman olduğu gibi öncelikle İlknur Hanım'dan kısa bir projeyi tanıtmasını istiyoruz. İlknur Hanım, sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Bugün size iki katlı yüz otuz sekiz metrekare üç artı bir olarak tasarladığım evi kısaca tanıtacağım. Evimizin arazideki vaziyetini inceleyelim. Arsanın önünden ve arkasından iki yol geçmekte. Girişimiz kuzeybatıya bakmaktadır. Arazimiz dar ve uzundur. Çekme mesafeleri uygulandığında yapımızın kısa kenarı maksimum yedi metreyi bulabiliyor. Arsamız da üç yüz seksen bir metrekare. Müşterimiz tasarıma başlamadan önce ihtiyaçlarını belirten birkaç çizim yapmıştı kendisi. Bunları bize iletti. Yapımızın planlaması genel olarak müşterimizin isteği doğrultusunda yapılmıştır. Zemin katta iki metrekarelik girişten antreye giriyoruz. Sağda banyomuz, devamında merdiven altındaki depomuzu görüyoruz. Sol tarafta vestiyer, tam karşımızda ise salon ve mutfak bulunuyor. Merdivenimize salon mutfak kısmından ulaşılabiliyor. Mutfak alanı salona göre geriye alınarak yarı açık bir mekan gibi tasarlanmıştır. E, verandaya ise bu mutfak alanından bağlanıyoruz. Üst katta ise üç yatak odamız bulunuyor ve bunlara hizmet eden bir genel banyosu bulunuyor. Yapının genel olarak dış dokusu geleneksel doku göz önünde bulundurularak tasarlanmaya çalışılmıştır. Salon, mutfak ve ebeveyn yatak odası güneş ışığından faydalanmıştır. Diğer birimlerin yönlenmesi daha çok manzara eksenli olmuştur. İç cepheye geçtiğimiz zaman yapı çekme mesafelerinden dolayı oldukça dar olduğu için mümkün olduğunca ferah gösterilmeye çalışıldı. Bunun için beyaz rengin ağırlıkta olduğu bir tasarım yapıldı. Proje ile ilgili anlatacaklarım kısaca bu kadar. Yorum ve önerileri alabilirim.
Teşekkür ediyoruz İlknur Hanım. Bildiğim kadarıyla bu projede daha önce tasarlamış olduğunuz bir projenin revizesi. Oradaki cam alanlarının azaltılmış hali diye görüyorum. Tasarımda da tabii renklerde ve tasarımda kullanılan öğelerde de değişiklik yapılmış durumda. Proje bu haliyle sade ve şık bir havaya bürünmüş diye söyleyebilirim. Tabii projeyi ilk gördüğümde dış cepheden görsel olarak acaba çatı rengi bu olmalı mıydı diye bir düşündüm. Burada eğer zorunluysa bilemiyorum. Yani bildiğim kadarıyla proje zaten Cunda Adası'na tasarlanan bir proje. Kiremit rengi olması şart mı? Bu projeye görselde gördüğümüz bu antrasit rengi yakın bir çatı kaplama acaba nasıl olurdu diye bunu size sormak istedim. Eğer varsa bununla ilgili çalışmış olduğunuz bir render, onu da görmek isterim açıkçası.
Onun dışında projeyi ben sadeliği açısından beğendim. Plan anlamında da kullanışlı bir proje olduğunu düşünüyorum. Küçük metrajda iyi çözümlenmiş alanlar var. Yani salon mutfak birleşimini yarı açık şekilde çözmüşüz diyebilirim. Hem burada açık mutfak görüyoruz, hem de salondan biraz bağımsız bir mutfak görüyoruz. Gizlenmiş bir mutfak görüyoruz. Ben bu anlamda projenin minimalist tarafını sevdim diyebilirim. Proje zaten üzerine detaylı düşünülmüş bir proje havasında o görüntüde. Çünkü altmış sekiz metrekarede birçok detayı çözebilmişiz. Üst kata çıktığımızda da üç tane alanı kullanmak istediğimiz bir proje. üç alana da hitap eden bir tane ortak banyo var. Tabii burada biraz daha müşterimizin burayı nasıl kullanacağı ile ilgili de bir soru bu. Büyük bıraktığımız odada ebeveyn banyosu yapabilir miydik? Bu soru ilk aklımıza geliyor ama metrajımız bizi bu anlamda anladığım kadarıyla çok fazlasıyla sınırlıyor. O açıdan metrajı düşündüğümüz zaman ortak banyo kullanımı tabii doğru bir tercih olabilir. Tabii bunu da sizden dinlemiş olalım. Onun dışında projenin iç mekan görselleri içinde beyaz rengin, açık rengin projeye daha fazla yakıştığını, projeyi ferah gösterdiğini ben de biraz önceki yorumunuza ilaveten söyleyebilirim. Projenin iç mekanındaki kullanılan renkleri de güzel düşünülmüş renkler. Tabii bu projelerin imalat aşamasına geçtiği zaman çok daha detaylı çizimleri yapılabiliyor, iç tasarımları yapılabiliyor. Burada gösterdiğimiz şu an mimari aşamada bir tasarım. Bu aşamada bile proje gayet güzel tasarım öğelerine sahip gördüğüm kadarıyla. Ben teşekkür ediyorum. Diğer konularla ilgili hem mimar arkadaşlarımızdan hem diğer mühendis ve sosyal medyadaki arkadaşlarımızdan da şimdi yorumlarını alacağım. Öncelikle ben Türker Bey ile devam etmek istiyorum. Türker Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
İlknur Hanım, öncelikle elinize sağlık. Sizi son zamanlarda hep küçük metrajlı projelerle görüyoruz. Sanırım yakın bir zamanda da büyük metrajlı projeyle göreceğiz diye düşünüyorum. Bu projeye geçtiğimizde ilk başta ben plandan başlamak istiyorum. Zemin kat planında, bunu YouTube'daki mimar sunum videomuzda da aslında belirtmiştim. Mutfak oranınızın salon ve yaşam alanına göre biraz daha küçük kaldığını düşünüyorum. Mutfağı biraz daha genişlettiğimizde daha güzel bir etki yaratacaktır oradaki o geniş alanda. Üst katta da planda iki tane oda bir ve oda iki arasındaki vestiyerleri, yani gardıropları gömme bir şekilde görmeyi aslında tercih edebilirdim o duvarda. Sanki öyle olursa daha iyi bir alan kullanımına izin verecek gibi. Dış görünüşe geçtiğimde evimizde dış cephede beyaz rengi hakim olarak kullanmamız benim hoşuma gitti. Burada bazı yerlere antrasit detaylar koymuşsunuz. Tavanda kiremit, normal kiremit, alışkın olduğumuz kiremit detayını göstermişsiniz ve ben bu projeye yakıştığını düşünüyorum. Tabii renk olarak bize tam olarak bu rengi vermeyecek olsa da bu rengin biraz oynandığı zaman, kontrastı da artırıldığında daha güzel bir etki yaratacaktır bu projede. Dışarıda pencere etrafında kullanmış olduğumuz panjurları ben yine gömme olarak kullanılmasını tercih ederdim. En azından bu havalı, yani evdeki minimalistliği daha fazla korumamıza yardımcı olabilirdi.
Aynı şekilde korkuluklarda alüminyum korkuluk kullanmışız. Acaba buraya lazer kesim daha dolu bir korkuluk tercih etmiş olsaydık daha iyi bir hissiyat alır mıydık diye düşündüm açıkçası. Benim de yorumlarım bu kadar. Tekrardan elinize sağlık.
Türker Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi bir diğer mimar arkadaşımız Nazlı Hanım'a geçiyorum. Nazlı Hanım, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Emeklerinize sağlık İlknur Hanım. Az metrajda güzel çözümler yaptığınız bir proje görüyoruz. Plandan bakacak olursak çok keyifli bir salon çözümü olduğunu düşünüyorum. Bunu iç mekanlardaki renderlara baktığımızda daha net bir şekilde görebiliyoruz. Metraj olarak biraz daha mutfağın büyük olması kullanışlılık açısından daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Fakat metrajı sonuna kadar kullandığınızı bildiğim için bunu bir eleştiri olarak da saymayabiliriz. Bu projenizde cepheden bakacak olursak Balıkesir'de şu an imalatı da bitmiş olan bir projemiz var. O proje gibi giriş cephesi ve arka cephesi birbirine neredeyse benzeyen cepheler oluşturduğunuzu söyleyebiliriz. Cephe olarak ise sade ama projeyi küçük detaylarla üst seviyeye, yani şıklığa taşıdığınız bir proje olduğunu söyleyebilirim. Ben panjur detaylarını Türker Bey'in aksine bu şekilde dışarı doğru olmasını beğendim diyebilirim. Emeklerinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Ben şimdi inşaat mühendisi arkadaşımız Fatih Bey'e geçeceğim. Fatih Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
İlknur Hanım, emeklerinize sağlık. Ben bir önceki projenize göre bu revize edilmiş halini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle normalde büyük pencere alanları evimize şıklık ve modernlik katarken siz bu projenizde revize halinde küçülterek bu algıyı yıkmış ve daha güzel bir proje ortaya çıkarmışsınız diyebilirim. Panjur detayları da önceki projenizde çok içime sinmediğini zaten belirtmiştim. Bu projede daha yakıştırdığımı söyleyebilirim. Çatı detayında da Emre Bey'in acaba kiremit rengi değil de antrasit renk tarzı bir şey dediğini hatırlıyorum. Bence bu renk yakıştığını düşünüyorum ben tam aksine. Bir de bu evimizde plan çözümlemelerinizi oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Üst kattaki oda planlarımız önceki projemizde yan yana sıralanmış haldeydi. Bu projemizde oda üçü biraz daha ayrı bir şekilde konumlandırmışsınız. Bu çözümlemeyi daha çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Onun dışında gayet güzel, her anlamda çözümlenmiş bir proje görüyoruz. Elinize sağlık tekrardan.
Teşekkür ederiz Fatih Bey. Şimdi sosyal medyadaki arkadaşlarımızdan yorumlarını almak için Hüseyin Bey ve Fadime Hanım'a geçmek istiyorum. Hüseyin Bey, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Hem de hafta içerisinde bize çağrı merkezinde ve diğer görmüş olduğunuz birçok platformda bu projeyle ilgili herhangi bir eleştiri veya tavsiye geldi mi? Bunları da beraber değerlendirmek istiyorum. Sizi dinliyoruz.
İlknur Hanım'ın emeklerine sağlık. Açıkçası bu projeyle ilgili herhangi bir çağrı veya herhangi bir özel eleştiri hatırlamıyorum bu hafta. Fakat benim projeyle ilgili çok olumlu düşüncelerim olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle projelerimiz gerçek hayat standartlarına yaklaştıkça, yani hayattaki kısıtlılıklar, çevresel şartlar gibi veya işte bütçe gibi problemler projelerimizin içine girdikçe bence çok daha samimi, çok daha içten ve güzel projeler ortaya çıkmaya başladı.
Bu durum bence klasik yapı dediğimiz yapı türünün nasıl klasikleştiğini de bize süreç içerisinde anlatan bir şey. Yani şu anda gördüğümüz İlknur Hanım'ın yapmış olduğu yapı aslında biraz klasik de bir yapıyı andırıyor. Ama İlknur Hanım bazı ufak dokunuşlarla bu yapıyı güncel, yani çağdaş projelerin yanında gayet güzel bir şekilde konumlandırmış. Bence bu anlamda çok başarılı bir çalışma ortaya çıkarmış. Projeye baktığım zaman gerçekten her bir metrekaresinin çok iyi değerlendirildiğini görüyorum. Bu tarz bir projede gerçekten hani insan ömrünü geçirmek ister veya bu tarz bir yapıda hayatını harcamak isteyecektir. Çünkü verimli kullanılan bir yapı felsefik olarak bakarsak insanın tavırlarına da etki edecek bir verimlilik, bir verimli hayat geçirme kaygısını burada belki güdecektir. Bu anlamda belki çok gösterişli bir proje değil ama çok sıcak, çok kullanışlı ve çok makul bir proje olduğunu ben düşünüyorum. Projeyle ilgili eleştiri olarak belki Nazlı Hanım'ın demiş olduğu mutfak alanının bir miktar daha genişletilmesi konusuna katılabilirim. Belki mutfağı genişletemesek de tezgahı biraz uzatabilir miyiz? Onu bir değerlendirmekte fayda var. Onun haricinde ben tekrardan İlknur Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum. Gayet güzel bir çalışma ortaya çıkarmış.
Hüseyin Bey, teşekkür ediyoruz. Şimdi yorumlarını almak için Fadime Hanım'a geçeceğiz. Fadime Hanım, hem sizin proje hakkındaki düşüncelerinizi alalım hem de hafta içerisinde bu projeyle ilgili olumlu ya da olumsuz yorumlar varsa onları da değerlendirelim istiyorum. Sizi dinliyoruz.
Öncelikle İlknur Hanım'ın eline emeğine sağlık. Ben ister istemez ilk projeyle de kıyaslıyorum aklımda. Daha sade bir dış cephe tasarımına gidilmiş. Burada özellikle otomatik panjur sistemine geçilmesi kesinlikle daha kullanışlı ve pratik bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Yine o bir tık bir karanlık bir görsel vardı gibi o kepenklerin çokluğundan onun da gittiğini düşünüyorum bu projede. Sadece tek benim eleştirim buradaki alüminyum, özellikle siyah renk diyeyim, alüminyum korkulukları ben projeye yakıştıramadım. Yani o beyaz dış cephe, yani sade dış cephenin içinde daha soğuk kaldığını düşünüyorum. Benim eleştirim bu olacak dış cephede. İç kısma geldiğimde kesinlikle ilk projeye göre çok çok daha geniş ve ferah bir alan yakalandığını düşünüyorum. Aslında burada da herhalde mimarlık sanatının konuşması mı diyoruz buna bilmiyorum ama ya metrekarenin neredeyse hiç değişmemesine rağmen daha ferah bir alan yakalanması kesinlikle beni şaşırtan önemli bir şey oldu. Mutfak alanı küçük diye eleştiriler vardı ama önceki projeye göre burada mutfağa ayrı bir alan gelmesi, ayrı bir yemek alanı gelmesi kesinlikle projenin en önemli artılarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ben küçük diye bir eleştiride bulunmayacağım. En azından ayrı bir alan tanımlanması bile bence çok güzel. İlk projedeki eleştirilerimizden birkaçı da banyo alanının küçük olmasıydı. İlknur Hanım bu projede bunlara çözüm getirmiş. Özellikle üst kattaki banyo alanının tek olduğu için küçük olduğunu söylemiştik. Onu biraz daha büyüterek kullanmış.
Ve bir odanın daha metrajını artırmış. Gerçekten güzel bir çözümleme olduğunu düşünüyorum. Açıkçası sosyal medyadan gelen yorumları değerlendirdiğimde bu projemiz muhtemelen bir önceki projenin revizesi olduğu için yani çok da farklı bir proje gibi gelmedi takipçilerimize. O yüzden çok fazla bir yoğun bir ilgi görmediğimizi söyleyebilirim. Ama beğenilen bir proje oldu. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz Fadime Hanım'a da. İki proje arasındaki farkları sanırım geçtiğimiz hafta içerisinde sosyal medyadan anketlerle sormuştunuz. Ben aldığım sonuçlarda az çok gördüğüm kadarıyla bu projenin revize halinin daha çok beğenildiğini o anket sonuçlarını görebildim. Yani revize hali birçok takipçi tarafından da daha çok tercih edilen bir hale bürünmüş durumda. Ben şimdi tekrar İlknur Hanım'a dönmek istiyorum. İlknur Hanım, sizin proje hakkındaki düşünceleriniz bu yorumlar üzerine nasıl gelişti? Sizde özellikle korkuluk, çatı detayı ve iç plandaki mutfakla ilgili benim aklımda kalan detaylar bunlar. Onlarla ilgili nasıl bir yorum yapacaksınız? Sizi dinliyoruz.
Öncelikle bütün yorum ve öneriler için teşekkür ederim. Emre Bey, siz şey demiştiniz, kiremit rengi olması hani şart mı falan ama şöyle bir şey düşündüm ben de. Bu yapıda siyah ve beyaz olduğunda muhtemelen yapı soğuk gözükecekti. Burada fark etmesek bile bu eve sıcaklığı veren renk kiremit rengi olması. Bence o konuda rengin sıcak bir ton olması daha iyi oldu diye düşünüyorum. Ebeveyn banyosunun olup olmaması ile ilgili bir sorunuz vardı. En nihayetinde müşterimizin istekleri bizim için birinci derecede önemli. Kalabalık bir aile burada kalmayacak. Onun için bir tane banyo yeterli olacaktı. O yüzden o şekilde bir tane banyo konumlandırdık üst katta ve zaten aşağıda da bir tane banyomuz var. Daha sonrasında mutfak yaşam alanına göre dar demiş Türker Bey. Dediğim gibi bu ev çok kalabalık bir ev değil. Müşterimizle istişaremiz sonucunda bunun yeterli olacağına karar verdik ve bu şekilde bıraktık. Mutfak hani bu ölçeklerde kaldı. O da ve üst katlarda Türker Bey şey demiş, oda bir ve oda ikide gömme dolap çözebilirdik. Haklısınız, çözülebilirdi. Oda bir metrajını çok kaybetmek istemediğim için sanırım yaptım ama dediğiniz gibi gömme olursa da çok büyük bir farklılık olmayacak. Panjur gömme olsun gibi bir talebi de olmuştu Türker Bey'in. Aslında şöyle, ben projede maliyeti de çok göz önünde bulundurdum. Gömme olması çok maliyetli olmayacaksa da yapılabilir ama bu antrasit yatay çıtalarla bir uyum oluşturduğunu düşünüyorum. Onun için ama yapılabilir. Yapılamayacak bir durum değil. Çok büyük bir değişiklik değil bence. Bu arada korkuluklarla ilgili lazer kesim korkuluk <laughs> hiç aklıma gelmedi. Olabilir. Belki müşterimiz imalat sırasında talep edebilirse yine düşünülebilir. Mutfağın küçük olması genel olarak soruldu. Onu da müşterimizle karar verdiğimiz bir şey olduğunu belirtmiştim. Alüminyum korkuluk Türker Bey'in dediği gibi belki hani ben benim o kadar dikkatimi çekmemişti açıkçası. Lazer kesiminde belki daha farklı bir boyut kazandırılabilir korkuluk kısmına. Genel olarak sanırım sorular bu yöndeydi. Ben de cevaplamış oldum.
Teşekkür ediyoruz İlknur Hanım. Tabii biz bunları dikkat çekmek için söylüyoruz. Yani sizin de hem sizin daha doğrusu hem de müşterimizin bu konuya bakış açısında bunlara dikkat edilmesi gerektiğini burada vurgulamaya çalışıyoruz.
Tabii projede detaylı inceleyecek kadar şu an çok fazla vaktimiz olmuyor bu videolarda ama güzel detaylar, özellikle bu yatayda kullandığınız detaylar projeye bir farklı hava katmış durumda. Çatıyla ilgili zaten antrasit renkte olması diye bir şeyim yok, iddiam yok ama acaba olsaydı nasıl görürdük projeyi diye merak ettiğim için onu söyledim. Ama antrasit detayda gelirse ben söylediğiniz kadar kötü durmayacağını düşünüyorum. Tabii bu haliyle sıcaklık katmış olabilir. Bu giriş kısmında yapmış olduğunuz detay da projeye küçük bir detay ama hava katmış. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Tekrar teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Bu projeyle ilgili başka düşünceye sahip takip, takipçilerimiz varsa bize yorumlar kısmından belirtebilirler. Bütün yorumlarınızı okuyup onlara cevap yazmaya çalışıyoruz. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.